Herkese merhabalar. Merhabalar. Hepiniz iyisinizdir inşallah.
Selamlar arkadaşlar.
Kocaman öpüyoruz. Bugün nereye geldik?
Bugün Tiger Kingdom'a geldik.
Evet, bugün kaplanları göreceğiz.
Ve seveceğiz kısmetse.
Evet, içeri de girmeyi düşünüyoruz. Çünkü burada içeri girip sevebiliyoruz. Ayrıca fotoğraf çekilebiliyormuşuz.
Aynen.
Bugün burayı ziyaret edeceğiz. Ee, Tiger Kingdom Phuket'te de var bu arada. Tayland'a geleceksiniz, Phuket'te de var. Chiang Mai'de de var.
Pek pek tavsiye etmiyorlar ama oraya.
Evet, Phuket'tekinin yorumları çok çok düşüktü. İşte hayvanlar çok kötü şartlar altında, bakımsız, mahvolmuşlar, zayıflar falan yazıyordu. O yüzden biz oraya gitmek istemedik. Buranın yorumları bir nebze daha iyiydi. O yüzden bir gidip bir de kendimiz gözlerimizle görelim diye düşündük. Ve en çok da Dora istiyordu bu arada.
Ne?
Dora sürekli bizi görünce Tiger'ları görelim, Tiger'ları görelim dedi. Onu da gezmeye getirdik. O zaman
Biz, bizi yemezlerse gidelim aşağıya.
<laughs> o zaman gidelim. Let's go. Girişte bir ticket alanının yanında hediyelik eşyalık yer var. Önce buraya gezelim dedik çünkü valideler daha gelmedi. Şöyle tipçiklere bak, şu çanta çok tatlıymış.
Maske mi bu?
Evet.
Evet, maske mi? Aynen.
O zaman
Gidelim.
tıp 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 tıp.
Harika.
Sadiha. Wow. Bir sürü kaplanlı şeyler var. Magnet var. Buradan şöyle bir magnet alalım mı? Böyle hatıra olur.
Olabilir. Güzel gözüküyor.
Değil mi? Size kısaca bir gezdireyim. Burada peluşlar var. Burada gerçek değil bu arada. Linç etmeyin. Bu bayağı tüylü tüylü. Çok yumuş yumuş bir şey. Burada tişörtler. Gerçi niye söylüyorum? Gözüküyor zaten. Boy boy boy. Bence dünyanın en güzel canlılarından biri. Bunlar çok yumuşakmış. Ya çok havalı bir canlı. Tipine baksanıza. Yavrusunu tutmuş. Çok güzelmiş. <laughs> Çok beğendim. Aşkım. Bakar mısın?
Daha güzel.
Aşkıma bu magneti alalım mı dedim. Anında aldı.
Hı.
İşte. Böyle erkek lazım.
Güzel.
Çok tatlılar. altmış dokuz mu altmış bunlar be? Çok da bir şey değilmiş.
Beş para.
Bakayım. Bakayım.
Ama gitmez çıktı.
Bakayım bakayım.
Yok ya, bana en çok olan bu şey oldu bana. Şu. Bundan bir Jurassic Park filmi çekerim. Balıkçı oldum.
Oha, efsane oldu.
Yakıştı mı?
<laughs>
Ey kafanı biraz. Heh, şimdi. <laughs> Güzel güzel.
Sıcak tutuyorum şu an. Burada en son isteyeceğim şey bunu da deneyeyim.
Ama çok güzel ya, gerçekçi. Baksana.
Gözlüklü kaplan.
Hı, bu yakıştı.
Bir dahaki Halloween kostümü. <laughs>
Burada çeşit çeşit boyut boyut yapmışlar hep peluşlarını. Bayağı büyük oradaki mesela. Aşkım ne buldun yeni sen? Ha, ha.
Çektim biraz önce tabii.
Hı, kuyrukluğunu.
Ama tabii bunu ayarlamak zor.
Hı. Kuyruklu oldun. Bir de kulak takarsak sana tam tam olacak. <laughs> Tabii olsun. <laughs>
Hediyelik eşyanın hemen yanında bilet yeri var. Buradan bilgi alabiliyorsunuz. Buralardan bilet alabiliyorsunuz. Burada oturma yerleri var. Hatta şu dışarıda gölün yanında da oturma yerleri var. Oraları tavsiye ederim. Güzel oluyor. Biraz daha sessiz ve balık orada yemleyebiliyorsunuz. Buranın içerisinde food drinks bölümü de var. Menüsü bayağı sağlam duruyor. Bayağı çok çeşitli menüsü var. İçecekler de var. Yani eğer aç gelirseniz falan buradan bir şeyler yiyebilirsiniz. Hatta şöyle menüyü göstereyim hızlıca. Böyle çeşit çeşit menüler var. Genelde Tay yemekleri üzerine. Zaten ama illaki kendinizden bir şeyler bulursunuz. İçecekleri de derken bayağı kalın bir menüsü var anlayacağınız. Burada biletleri görüyorsunuz. İşte büyük Tiger, işte orta Tiger, işte yeni doğan ya da işte Silver Tiger dedikleri şurada. Bunlar biraz daha pahalılar.
Silver Dog.
Paket olarak da satıyorlar. Hani bu işlerine girip de sevmek konusunda görselleri görüyorsunuz zaten. Fotoğraf servisleri de var kendilerine ait. İşte elli ile otuz, e, fotoğraf çekerlerse dört yüz baht. Eğer bunları size U S B ile vereceklerse altı yüz baht. Yani U S B ile vermelerine gerek yok bence. Mailden alabilirsiniz ya da transferle. Bu şekilde servisleri de var. Fiyatlar bu şekilde. Bilet aldık. Şimdi buradan giriş yapıyoruz.
Hı hı.
Dora'ya yeni doğanlara girilebiliyormuş. Küçük çocuklara sadece yeni doğana girebiliyormuş.
Recording newborn photo.
Anası büyüye aldı. Benim sevgilim de büyüğe.
Hah, alayım şunu.
Evet, en büyüğe aldı.
And one.
Sadece içeri girecekseniz, eğer kafeslerin içine girmeyip sadece gezecekseniz de üç yüz baht veriyormuşsunuz. üç yüz baht vereceğinize en azından ben öyle yaptım. Medium aldım. Kafesin içine girin, neredeyse aynı fiyat zaten.
Tam yeni doğandan başlıyorsak dedi.
Hı hı.
Önce şu taraftan, karşıdan şuradan gideceğiz newborn.
Yeni doğandan mı başlıyoruz?
Ee, yani çocuklar başlıyor aynı.
Yeni doğandan başlayalım. Burada Silver and Golden olan kaplan var. Bunlara girmiyoruz. Hello. Gerçekten büyük kediler ya. Biz önce kuralları okuttular. Şimdi içeri giriyorlar. İlk dokunuşları. Bunlar biraz önce çok hareketlilerdi. Öncekilerle bayağı oynadılar herhalde yorgunluktan şu an. Ya da sıcaktan bayıldılar. Fotoğraf çekildiği için dikkatlerini dağıtıyor böyle görevliler. Hani bu tarafa baksınlar vesaire diye. Dora'nın tipine bakın.
โอ้ยรักพี่รักตายอะไรอย่างนี้ เฮ้ยจะ
Bilgi verelim. Bu içeridekiler sadece iki aylıkmış daha. Ya iki ay önce doğmuşlar.
Aynen. Ve en büyük yani bu Rottweiler cinsi köpeklerden bile büyük patisi var ya. Şu kadar patisi falan var ya. Elim kadar patisi.
İki aylık ve kocaman patileri var, bilmiyorum.
Yani sevdiğim tarafı da bu hayvanları bir de uyuşturmuyorlar yani. Gündüz burada sadece dikkatini falan dağıtıyorlar. Şey yapıyorlar. Güzel tarafı o yani.
Patiler gerçek mi ya? Ekstra kafasını böyle geniş bu arada patileri.
Bak bak. Aynen baksana patini. Kafasından büyük patileri. <laughs> Çok güzel ya.
Hmm. Dora Tiger'ları sevdin mi? Cici yaptın mı?
Yaptım.
Yumuşaklar mıydı?
Yumuşak.
Bu Old Town ya.
Oha, çok büyük aşkım, bu ne? Bu alttan değil, bu big bence aşkım.
Big buysa Old Town Big'den büyük aşkım.
Alttan big'den büyük zaten aşkım, öyle demişlerdi ya.
O zaman bu, bu Big mi diyorsun yani? Bundan mı daha mı büyük?
Bu bence big. Ya bu var ya, bayağı büyük. Ekranda çıkıyor mu?
Bence bu Old Town'un küçük. Ben Old Town diyorum.
Bence big bunlar.
Yani Old Town bundan da büyük. Yani
Evet.
Bence de büyüktür.
vardır yani bir Old Town bundan büyüğü vardır diyorsun.
Büyüktür bence.
Hadi bakalım.
Hayır büyüktür yani de.
Haydi bunlara gireceğimize emin misiniz? <laughs> Bu arada bu oltanmış.
Şu an şu an bir gerilmedim değil.
Burada yine kuralları ilk başta okutuyorlar. Ben iyi ki buna <laughs> girmişim.
Bayağı büyük ya. Bir de diyor diyorlar ki tamam mı? Ben buna Old Town diyorum. Bana big diyorlar. Yani eğer big olsaydı bu Old Town'da herhalde dinozor da
Ama tamam. Bir, yani gerçekten belli olmuyor video ama çok büyükler.
Tam çok büyük işte.
Ben çok geriliyorum.
Ne arkaya uğraşıyorsun?
You can touch them, touch them.
Touch the back.
Yeah, touch on the back.
<laughs>
Ah.
Ben adamın yanında
Tüyleri nasıl?
Yumuşak ya, çok yumuşak da yine insan bir tırsmıyor değil. Yarım kadar yani şey, yumruk kadar.
Ne yarısı aşkım, ayağa kalksa iki katın.
Ayağıma kalksa <laughs> biraz küçük biraz.
<laughs> Benimkiler geri çekiliyor. Ya kedi gibi yaptı. Park gibi şu an.
Benim biraz ellemeye çalışıyor, okşatmaya çalışıyor bırakırsa.
You behind.
Arkadan. Behind ya. Okay here.
Yeah.
Ee, bu kaplanları önden değil, sırtından ve kuyruk kısımlarından dokunmak gerekiyormuş. Diğer yerlerden dokunmak yasak.
Okay.
Aşkım dokun dokun.
Gel sen dokun.
<laughs> Aşkım kafesin içinde olmak bile sıkıntılı, o yüzden takıl.
Dev gibi bu yaratık ya.
Moment, moment, ready.
Gel gel. Gel gel haydi.
Take picture. Ah, okay, closer.
Front, front the tiger, front the tiger.
Yeah, kneel down, kneel down.
Hislerini alalım.
Kneel down, touch, take, take picture from over there.
Vardı biraz daha cesaretli duruyor benim aşkımdan. Hop oturdu. Ve burada diğeri gibi hani öyle oynatıp da dikkatini dağıtamıyorsun. Bunlar biraz büyük olduğu için istedikleri zaman fotoğraf çekiliyorlar, istedikleri zaman geziyorlar. Şu an mesela gezmeye çıktılar. Ee, o yüzden birazcık bekliyorlar. Hani oturmalarını falan ki sevebilsinler. Yürürken arkasından dokun diyorlar. Aa, çok havalı.
What is baby?
Kedi.
Baby.
Ah!
ติดหน้าเด็กเลยอะ
Yüzüme işedi sanki. <laughs> Biraz önce hayvan işedi, bu tarafa doğru fırlattı. Koku bırakıyormuş, yani işaret bırakıyormuş diye yaptım. Şu an suya girdi bir tanesi. Tabii sıcak havalarda normal.
Şimdi de küçük olanlara giriyorlar. Aslında ben şimdi medium'a girecektim ama medium'dakiler hem dört tane hem de şu an oyun havasındalarmış. Kesinlikle dokundurtamayız dediler. Şu an çok oyun havalarındalar diye. Ben zaten daha demin duydum. Çok fena hırlıyorlar, birbirlerine vuruyor ya daha doğrusu oynuyorlar. O yüzden aşırı korkmuştum. İlk dedim ki siz girin, sonra ben girerim.
อ่ามันอยู่ Mister First
Where are you from, sir?
ลงมาเนี่ย
Sit down.
ลงมา
From behind. Just sit on the side, baby.
อ๋อนี่นะ
No, no. Sit on your bum, ah.
โอ้ถ่าย วิดีโอนะจบ You can sit down photo sit down เผื่อ
Baby. Okay. มือเว้นก่อนนะ
Şimdi küçüklere girdik.
มันเหมือนมันเหมือน
Küçükler daha sakin ve daha tehlikesi az.
บอ บอเวียนนะพี่คือถ่าย วิดีโอ ตลอดเลย
Diğerlerinden direkt yere girdiğin anda korkulur. Bu girdi suyun içine yattı. Belli ki sıcak almış. Gel.
Touch the tail, okay, sir.
Hı?
Picking up the tail.
Eh.
Yes, picking up, picking up. Yes, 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 yes. They don't mind. Yes, yes. Show her, show her.
Hı.
Take some photo. Yes. That's one.
Hoşuna gitti galiba.
That's one female.
Yeah.
Her name Lotus.
Lotus.
ไปก่อน
Follow, follow. Yeah.
Follow the face.
This one.
Follow the face.
For good photo. Yes.
Tiger pose.
Baksana kuyruğuna.
อืม มามาผมแดง นะพี่
Nasıl nasıl saydı?
Çok güzeller ya.
Çok güzel.
Just ten months.
on on aylıkmış sadece.
Ten months.
Bu.
Yes.
Baby small. Baby.
Bak, patilere bak.
Çok güzel keyifleri ya.
Dev gibi. Ama çok güzel ya. Gidelim biraz burada rahatsız edelim. Bir tane bu yavruyu havuza girmiş. Biraz bununla oynayalım. Hı.
Pause. That's okay. From the back, yes.
Hı.
Eh, Some, some together.
Okay.
เออมันมี มันมีสองอะถูกแล้ว Go behind. Go behind. Touch, touch. When it's okay,
No, no, no touch.
You can, you can.
with him, with
Now go with
<laughs>
him, you go with him.
him.
One, two, three.
Hıp, hıp.
Look here.
Uh, no.
<laughs> Oh, super lucky. Help you a lot, no worry.
Lucky people, nobody touch the golden color. Only her.
Nasıl hissediyorsun?
Hiç kimse ellemesin.
Ay çok korkunç. Bir canım kesin gitti.
ถ่าย รูปกับอี golden แท็กบี้ไปเลยจ้า Lucky lucky lucky.
Medium, mediumlar çok hareketlilerdi. Gerçekten böyle tam kedilerin oyun dönemi olur ya, onun gibilerdi. O yüzden acayip korktum. Zaten yanımda üç tane görevli vardı. Görevlilerin etrafında sürekli beni onlar yönlendirdi ve erken çıktım çünkü beni çok ürküttüler. Yani şey, aslında oyun oynamaları çok güzel ama hani ben bana sürekli diyorlar ki dokun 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 diye. Diyorum ki rahatsız etmeyelim, yapmayalım. Bir ara Tiger'a pisi pisi falan dedim zaten. Aklım gitmişti. Çok güzel canlılar ama uzaktan daha güzeller. Ben biraz tırstım.
Old Town'lara girip çıktık. Keşke ama bir kalsaydım. Çünkü Old Town'lar çok büyük geliyor. Aşırı büyüktür yani. Hayvan sakin bile olsa korkuyorsun abi. Öyle bir şey yok yani, korkmama gibi ihtimal. Yani dönüp ısırsa çünkü gerçekten yok eder. Ağzında kaybolursun hayvan. Ee, şimdi gidiyoruz yavaş yavaş. Ee, burada gördüğünüz gibi tahtada işte ne ilgili sorular var burayla ilgili. İşte yeterli yerleri var mı diye soru var mesela. Yeterli yerleri var e, söylediklerine göre e, international zoo'ların, yani dünya çapındaki hayvan bahçelerin çaplarında olarak yapılmış alanları. Yani gayet rahat yaşıyorlar. Zaten gir, girdik fark ettik biz de çok rahatlar. Sonra uyuşturulup uyuşturulmadıkları soruyor. Kesinlikle uyuşturulmuyorlar bu arada. Demeyecek e, mediumlarda gördük nasıl oynuyorlar. Büyük sıkıntı yani. E, ve zaten burada yazdığına göre on, günün on sekiz yirmi saati uyuyorlar. Zaten biliyorsunuz kedigiller genelde gece avlanan canlılardır. E, bunlar da gündüz bir de çok sıcak oluyorsa hava bütün gün çoğunlukla uyuyorlar. Yani daha erken gelseydik daha rahat resim çekebilirdik yani poz verebilirdik. E, başka ne var sor- sorularda? E, dışarıdan mı geldi yani dışarıdan mı avlayıp buraya getiriyor? Hayır, burada sadece burada doğup burada büyüyorlar. E, o yüzden zaten
Yani e, vahşi hayvan ticareti ya da şey kaçak yollarla buraya getirilmiyorlar.
aynen. E, aynen. Yani ticaretle alakalı değildir kesinlikle.
Son olarak da pençe ve dişlerini kesiyor musunuz, söküyor musunuz olayları var.
Bir şey.
O da kesinlikle yapmıyorlar ki içeride gördük gerçekten.
Aynen. Gördük yani pençe her şey gayet yerinde.
<chuckles> Her şeyleri sapasağlam.
Her genelde kesin ediyorlar yani ön patilerini ellemek yok, başına ellemek yok. Genelde arkasından yaklaşın diyorlar. Yani yanlışlıkla ısırılmaya gitmeyin. Çünkü şakası yoktur gerçekten. Ama sevdik ve gerçekten his, yani bu sevmenin hissiyatı da çok güzel. Derileri, tenleri falan. Gayet güzel canlılar. Ee, hoşumuza gitti, beğendik. on numara diyorum.
Faaliyet. <chuckles> Açlıktan çıkmış gibi saldırmıyorlar mı?
Uzaktakine bak.
Ee Vahide, nasıl buldun kaplanları?
Gerçekten çok güzel bir histi ama çok korkutucuydu. Biz en büyüklere girdik.
Evet.
Old Town'a girdik ve Old Town gerçekten <chuckles> adamın arkasına falan saklanıyordum ama çok güzel bir his ya.
O, o Old Town'lara girdik, bayağı iki, <laughs> ikimiz de korktuk yani. A, a,
Onların yanında olmak, ne bileyim ama çok büyükler ve çok korkunçlar.
ya güçlü olduklarını hisseden değil mi kafese girdiğinde?
Evet, evet, yani bir kapsa beni zaten yarımı yer herhâlde.
O,
Çok korktum ama çok da iyi hissettim, güçlü hissettim. Bilmiyorum, onların verdiği his çok güzeldi. <chuckles> Bebeğimin maması.
evet. Ye, ye, sen de yedirmeye devam edelim.
<chuckles> Anneliğimi bir kenara bırakamıyorum.
<laughs> Evet.
Bilgi köşesi olarak vereyim. Buraya gelmeden önce araştırdım burayı çünkü. E, normalde Tayland'da eskiden en çok turistlerin ziyaret ettiği yer, e, Tiger e, Temple ne demek? Tapınak.
Tapınağı.
Heh, Kaplan Tapınağıymış Budistlerin yönettiği ama iki bin on altıda burası kapatılmış. Çünkü, e, üç tane erkek tiger kaybolmuş ve polis baskın falan yapıyor. Depoda kırk tane bebek cesedi bulmuşlar.
Kaç tane?
kırk tane bebek cesedi bulmuşlar.
kırk tane.
Ekstra kavanozlarda yirmi tane fermente sulu kavanozlarda yirmi tane de bebek tiger bulmuşlar. Birkaç tane de hayvan parçaları falan bulmuşlar. Domuz derisi bilmem ne falan. O yüzden polis baskın yapmış bu Budist, e, Tiger tapınağına.
Ayin yapılır.
Hep de Türkçe İngilizce karışık gidiyorum.
Tiger'da kaplan tapınağı.
Tabii daha kötüsü ne olmuş onu söyleyeyim. yüz kırk yedi tane kaplana el koymuş hükümet ve başka ülkelerle anlaşma yapacağına kendi binalarına yerleştirmişler bunları. Kendileri bakmaya kalkmışlar ve kaplanların neredeyse hepsi ölmüş. Yani aslında iyi bir şey yapayım derken daha kötü bir şey de yapmışlar diyebiliriz.
Daha kötü.
Çünkü aldıktan sonra küçücük kafeslere koymuşlar, işte birbirleriyle çok sıkışık oldukları için birbirlerine hastalık bulaştırmışlar falan. Hükümet de sonra demiş ki akraba evliliği yaptığı için böyle genetik sorunları çıktı demiş. E daha kötü olmuş. Biz yine burayı araştırarak geldik. En başında da söyledik.
Evet.
Gerçekten de bence kaplanlara iyi bakılıyordu. Tüyleri olsun, dişleri, diş yapıları olsun. Hani dişlerinde sarartı bile yoktu neredeyse. Dişlerini bile fırçalıyor olabilirler yani.
Olabilirler, olabilirler. İyi bakal, bakıyorlar.
Güzel bakıyorlardı.
Evleri güzel, yattıkları yer güzel, temiz yani kesin böyle yani idrar kokusu, tuvalet kokusu hiçbir şey yok, tertemiz.
Evet. Hiç yoktu.
Yani havuzların içi bile normalde belli bir yani iki üç günde bir rengi değişir yani her türlü hayvanın.
Bu tertemizdi bunlar.
Tertemiz suların içine kadar.
Yani klasik hayvanat bahçesine gittiğinizde hayvanların bokları orada durur mesela. Bunlarda hiç öyle bir şey de yok. Anında temizliyorlar mı, ne yapıyorlar bilmiyorum.
Aynen.
Bir de fotoğraf çekmeye falan çok zorlamadılar yani. Hani onlar oynarken arkasından sevin. Tamam okey, şimdi geri çekilin, onlar geçsin gibi şeyler yaptılar.
Yönlendiriyorlar yani.
Evet.
Şey.
Gelmeden önce birazcık vicdan azabı çekiyordum ama şu an okeyim yani. Şu an mutluyum. O zaman
Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
evet. Bize abone olmayı, like atmayı ve zil de çalmayı unutmayın.
Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.